Merhaba arkadaşlar, bu videoda Vue tarafında popüler UI kütüphanelerinden biri olan Ant Design'ı inceleyeceğiz. Neye benziyor? Yer yerde Vuetify ile kıyaslayacağız. Biz hem Ant Design'da hem Vuetify'da, özellikle Vuetify'da baya bir deneyim sahibiyiz. Çünkü bir sürü yerde kullandık. Özellikle back office tarafında Vuetify ile baya bir şey yaptık. Ant Design'da ise Runnet tarafında baya bir deneyimimiz oldu. Dolayısıyla öncelikle şunu söyleyeyim. Vuetify ile Ant Design iki farklı kütüphane. Çok temel farklılıkları var, her ne kadar benzeseler de. Vuetify Material Design'ı implement eden, Material Design kendini artık kanıtlamış, oturmuş Google'un design sistemi, burası önemli. Ant Design ise React tarafında işte open source camianın geliştirmiş olduğu bir UI kit. Dolayısıyla Material Design'ın doğası gereği Vuetify mobile first bir sistemken Ant Design daha çok normal web uygulamaları yapmamız için bize imkan sağlayan bir kütüphane. Başka bir videoda belki bu iki kütüphaneyi kıyaslayabiliriz. Şu anda o konuya çok girmeyeceğim çünkü anlattıkça anlatabilirim orada bazı şeyleri. Ama sadece şu bilgiyi vereyim bu video özelinde. Halil İbrahim Nuroğlu kardeşimden rica ettim. Bir gün müsait olduğunda bu design system nedir, UI kit nedir, ne işimize yarıyor, nasıl kullanıyoruz, nasıl dokümante ediyoruz gibi konuları onunla beraber konuşup detaylı bir şekilde sizle bunu paylaşacağım. Ant Design'ın dokümanı arkadaşlar ilk bakışta güven vermiyor. Hatta UI kütüphaneleri ben incelerken Ant Design önüme çıkmıştı. Sağında solunda reklamlar, işte Çince yazılar falan görünce yani bunun çok da böyle elle tutulur bir şey olmadığı hissiyat oluşmuştu bende ve elemiştim. Bayağı bir eskiden bahsediyorum. Fakat durumun öyle olmadığını dokümanı okumaya, incelemeye başladığınızda hemen anlıyorsunuz. Muazzam bir dokümanı var. Çince olmasının sebebi de bu Ant Design'ı React'tan bu tarafa Çinli arkadaşların geçirmiş olması. Zaten Vue ekosistemi daha çok Çin merkezli bir ekosistem. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Ant Design'ın komponent çeşitliliği inanılmaz fazla. Her komponentin çok fazla varyasyonu ve özelliği bulunuyor. İşte mesela bir buton komponentine baktığımızda bakın dokümanda bile responsive ile ilgili problemler görmeye başladık. Responsive tarafı inanılmaz güçlü bir kütüphane değil. Ekstradan sizin efor harcayıp bunu sağlıyor olmanız gerekiyor. İşte butonla ilgili bir sürü gördüğünüz gibi loading state'inden tutun da ikonlu hali, link hali, bir sürü şey var. Varyasyonu var. Ant Design'ın sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şu. Küçük küçük helper özellikleri var. Mesela işte inline edit gibi, ne bileyim kopyala gibi böyle ufak tefek özellikler sağlıyor. Bu da benim açımdan artı yazıyor aslında Ant Design'e. İşte Flex yeni gelmiş. Divider'lar, ne bileyim date picker'lar, time picker'lar. Aklınıza ne gelirse diğer UI kütüphanelerinde göremeyeceğiniz bollukta bir komponent çeşitliliği var. Dediğim gibi normalde time picker bile Yakın zamana kadar, çok yakın tarihte UI kütüphanelerini tekrar incelemedim. Sürekli gelişim halindeler. Dolayısıyla bayağı bir görmüş olduğunuz gibi şeye kadar var. Seçtiğiniz itemları sağa sola taşımaya kadar ve bunun bir sürü de şeyi var. Varyasyonu var. Çok fazla komponentlerin çeşitliliğine değinmeyeceğim. Çünkü girip sizin inceliyor olmanız lazım. Deneyimliyor olmanız lazım. Biz projemizde şeyi nasıl kullanıyoruz? Oraya biraz bakalım. Dokümana gidelim. Getting started diyelim. Şunu alalım. Kopyalayalım. Şunu da birazcık şu tarafa koyalım. Projemi durdurayım. Paste edeyim. Enter'a basayım. Kütüphaneyi projeme ekliyorum. Sonra ne yapmam gerekiyormuş? Klasik aslında. Klasik işler. Gidiyorum main TS'in içerisine. Normalde bunu biliyorsunuz komponent altına koymamız lazım ama biz şu anda buraya koyuyoruz. Şunu da koyalım şuraya. Şurada da use deyip bunları önceki derslerde anlatmıştık. Şunları kaydediyorum. Yarn dev diyorum. App Vue'ye gideyim. Ant Design'ın komponentlerini A harfiyle başlıyoruz. A buton diyoruz. Ant Design'ın Visual Studio için eklentisi de bulunuyor. Snippet'lerin içinde bulunduğu. Onu da yüklerseniz rahat edersiniz. İşte primary diyelim. First button diyelim. Kaydedelim. Projeme gideyim. First button buraya geldi. Demek ki kütüphaneyi başarılı bir şekilde kurabilmişim. Şimdi bir önceki videoda Axios videosundan kalan şu datayı bir gridin içerisinde gösterelim mesela. Şuradan komponente tıklayalım. Şunu birazcık daha sola çekelim. Herhalde ki bu video sağa sola çekmekle geçecek. Şuradan table'ı bulalım. Tıklayalım table'a. How to use diyor. Zaten şunu alalım hiç uğraşmadan. Şöyle şuraya paste edelim. Şuradaki bir de columns'ları alacağız aslında, değil mi? Şunu da alalım. Sonra üstüne konuşuruz. Şunu şuraya set edelim. Şunu da şöyle çekeyim. Şunu kapatalım. Data source da bizim datamızı bekliyor aslında. Buraya Axios data diyebiliriz. Columns'ları şuraya yazalım. Const columns diyelim. Ctrl V diyelim. Şunları silelim. Olabildiğince en sade örneği size göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Columns verdik. Bizim neyimiz vardı? İşte ID'miz var. Data index'imiz ID. Data index dediği bizim bu JSON'daki, daha doğrusu objedeki key ifade ediyor. Virgül diyelim. Title. Şuraya da title diyelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi zaten dakika bir elimdeki JSON'ı tabloya çevirdim. Altta bir sayfalaması var ve hiçbir şey yapmama gerek yok. Zaten runtime'da sayfalamayı hesaplayıp halledebiliyor onu. İşte bir sayfada kaç item gözüksün falan gibi bir sürü şey yapabiliyoruz. Klasik burada işte başta tıkladığımı sort etsin, filtreleyebileyim gibi data table'ın bir sürü özelliği var. Bunları anlatmama zaten çok fazla da gerek yok. Ant Design'ın sevdiğim yanlarından biri, en çok sevdiğim ve Vuetify'da bulamadığımız, inanılmaz bir size customization imkanı sağlıyor. Burada da slotları çok muhteşem kullanmışlar diyebiliriz. Mesela şu ID alanını şuradan bakalım dokümana. Doküman dediğim gibi hiç responsive olmadığı için başımıza bela bir halde şu anda. Şunu alayım şuradan. Mesela body cell diyor ya. Şunu alalım, kopyalayalım. Gelip şuraya yapıştıralım. Şunu da şuradan silelim. Aslında şöyle yapsam olacak gibi. Tamam. Burada şunu yapabiliyorum. Bu bir data table ya mesela. Data table dediğimiz nihayetinde bir tablo. HTML tablosu. Header'ı var, body'si var, footer'ı var. Şu anda ben burada body'deki cell'leri customize etmek istiyorum.
Dolayısıyla slot konusunda işlemiştik. Hatta slotlarla ilgili bir video daha çekeriz diye o zaman söylemiştim. Kimseden ses çıkmayınca slot konusuna daha da fazla açıkçası değinmedim. Burada şunu yapabiliyorum. Diyelim ki ID key değil de data indeksi ID olan kaydı A tagıyla göster. Gördüğünüz gibi böyle gösteriyor şu anda burayı. Nokta ID dersem de record'un ID'sine erişebiliyorum. Yani şuraya da şey diyebilirim. Nokta diye mesela birinci, ikinci diye yanında şeyleri görebilelim. Noktalama işareti. Hatta şöyle bir yenileyim. Şöyle dursun. Dolayısıyla bu şekilde de Ant Design'ı kullanarak customize işlemlerini gerçekleştirebiliyorum. Ant Design'ın layout tarafı da aslında gayet güzel. Şöyle layout'a bir tıklayalım. İşte burada size example olarak sidebar, header, content, footer dörtlüsünde çeşitli örnekler sunuyor. Siz de çok güzel böyle zaten gördüğünüzde, yani bakıp gördüğünüzde birçok web uygulamasında Ant Design'ın ama React ama Vue önemli değil, kullanıldığını hemen hissedersiniz. Çünkü dediğim gibi çok fazla kullanılan bir kütüphane. Dolayısıyla hemen hemen layout'la ilgili de birçok senaryonun örneğini burada bulabilirsiniz. Bir Vue projesi açıp Ant Design'ı ekleyip üstünde çeşitli denemeler yaparsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama tablo örneğinde gördüğünüz gibi şunları tekrardan kaldıralım. Çok basit ve kolay bir şekilde datamı uygulamamın içinde gösterebildim. Zaten frontend dediğimiz şey de bu kadar. Bir JSON data var ve o JSON datayı gösterdiğimiz bir ekran var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.